Sevgili arkadaşlar selamlar, merhabalar. Sayısal Candıram YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Serhat. Arkadaşlarım bu videomda sizlere acil yayınlarının güvencesiyle hazır kurulmuş olan deneme deposu yayınlarının sayılar konu denemelerinin incelemesini yapacağım. Arkadaşlar tamamı çözümlü 36x12 yani 432 sorudan oluşan sayılar konu denemeleri TYT, MSÜ, ALES, DGS ve KPSS sınavlarında ilk 12 konunun geldiği, yani sayılar konusu arkadaşlarım ilk 12 sorunun geldiği deneme arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlarım içerisine bakalım. Deneme deposunun hazırlamış olduğu bir kitap arkadaşlar. Arkadaşlarım her denemede 12 tane soru bulunuyor. 36 tane deneme var içerisinde. Gördüğünüz üzere arkadaşlarım sınav ayarında soruların olduğu, denemeye değer diyebileceğimiz bir kitap arkadaşlarım. Kapakta da yazdığı üzere TYT, MSÜ, DGS, ALES ve KPSS'ye hazırlanan arkadaşlarımız için de uygun bir kitap. Sayılar konularını bitiren kişilere ilk 12 konuyu bitiren arkadaşların alıp çözmeleri gerektiğini düşündüğüm bir kitap. ÖSYM biliyorsunuz arkadaşlarım ilk 12 soruyu ilk 12 konudan soruyor. Bunlar neler arkadaşlarım? Temel kavramlardan başlıyor. Üslü sayılar, küplü sayılara kadar devam ediyor. Bu yüzden arkadaşlarım bu denemeyi incelemenize ve çözmenize fayda var. Kendi gelişiminizi de bu denemede görebilirsiniz. Zaten matematikte 40 soru geliyor. 30'u matematik, 10 tanesi geometri olarak. 12 tanesini bu denemede mesela 36 deneme çözerek artı 12 nete ekleyebilirsiniz netlerinize. Tabi arkadaşlarım bu kitapta güzel bir özellik var. Onu da birazdan söyleyeceğim sizlere. Yeni sorular da var arkadaşlarım. Klasik sorular da var içerisinde. ÖSYM nasıl sorarsa mesela arkadaşlarım ÖSYM'nin çıkmış sorularına yer vermişler. 2020. Ve arkadaşlarım kitapta size bahsettiğim güzel yer, kitaptaki denemelerin hepsinin soru çözümü kitabın arkasında mevcut arkadaşlarım. Yapamadığınız soruları video çözümden veya hocalarınıza sormak yerine direktmen buradan bakıp anlayabilirsiniz. Anlaşılır bir şekilde soru çözümlerini yapmışlar. Eğer anlamadığınız takdirde video çözümlerine veya hocalarınıza danışabilirsiniz soruları. Büyük emekle hazırlanmış bir deneme arkadaşlarım. Cevap anahtarları da en arkada mevcut.
Deneme deposunda arkadaşlarım diğer kitaplarına baktığımız zaman trigonometri, logaritma diziler, üçgenler, paragraf, 11. sınıf konu denemeleri, dörtgenler, limit türev, analitik geometri ve problemler denemeleri var arkadaşlarım. Konular bittikçe alıp çözebileceğiniz güzel bir deneme olmuş. Her çeşit soru tipine yer verilmiş. Klasik sorudan, kazanım odaklı sorudan yeni nesil soruya kadar kitapta mevcut. Bu yüzden arkadaşlarım sayılar konu denemelerini alıp çözmenize fayda var. Netlerinize net katmak için denemeye değer. Arkadaşlarım bugün sizlere deneme deposunun sayılar denemesini inceledim. Umarım beğenmişsinizdir. YouTube kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler dilerim.